Bu hikayenin sonunu dinlerseniz beni yargılayabilirsiniz ama kayınvalidem ve baldızımla yaşadıklarım beni kelimenin tam anlamıyla kurtardı, canlandırdı ve yaşama isteğimi geri kazandırdı. Olayların bu şekilde gelişmesine hazır değilseniz hemen dinlemeyi bırakın çünkü çok fazla yakıcı ifşaat olacak. Bir müşteri koltuktan kalktığında bir öğleden sonra geç saatti. Henüz keşfetmeye zaman bulamadığım her şeyi keşfettim ama kadınlarda böylesine açık bir cazibe beni tiksindirdi. 2 aydır masaj seanslarıma geliyor, mümkün olan her şekilde bana asılmaya çalışıyordu ve ben fark etmemiş gibi davranıyordum. Evde eşim beni kokluyor, sırtımda tırnak izleri ve başka işaretler arıyordu. Ona göre bunu tüm müşterilerime günde 10 kez yapıyordum. Karımla sürekli kavgalar ve skandallar nedeniyle uzun süredir fiziksel yakınlık yaşamadığımızı belirtmekte fayda var. Ne ondan boşanmak ne de onu rastgele bir kızla aldatmak istiyordum. Çünkü bir zamanlar mutluyduk ve hala anlaşmazlıklarımızın çözüleceğini ve yeniden birleşeceğimizi umuyordum. Evliliğimiz parçalanıyordu. İsteksizce eve döndüm ve sırf daha uzun süre uzak kalabilmek için fazla mesai yapmayı kabul ettim. Bu bir paradokstu. Karımla mutsuzdum ama onu terk etmek de istemiyordum. Bu sonsuz çaresizlik hissini ancak çıkmaz bir ilişki yaşamış biri anlayabilir. O akşam karım Claudia daha küçük bir gecelik giydi ve yüzüne o kadar cömertçe krem sürdü ki gecenin bir yarısı yataktan kayarak çıkacağından korktum. Yanıma uzandı ve konuşmaya karar verdi. Marco, annem sırt masajı yaptırmak istiyor ve ben de sana gelmesini istedim. Sen iyi bir uzmansın ve sana güveniyor. Elbette, sorun değil. Ne zaman başlamak istersin? Yarın iyi olur. Tamam, saat 7'de gelsin. O zamana kadar son müşteriyi bitirmiş olurum. Tamam, ona söylerim. Teşekkür ederim. Claudia, evliliğimizin ilk yıllarında her zaman yaptığı gibi bana iyi geceler öpücüğü vermeden benden uzaklaştı ve kısa süre sonra uykuya daldı. Ertesi gün yine müşterilerimin sırtları, kolları, boyunları ve ayaklarıyla uğraştım. Akşamları kollarım ve bacaklarım sürekli efor sarf etmekten ağrıyordu ama yine de 2 müşterim vardı. Flört etmeyi seven biri ve kayınvalidem. Sırtını gerdim, ısıttım ve rahatladı ama çok geçmeden seans sona erdi. Müşteri ayağa kalktı, askıları omuzlarından düştü ve bana hoş bir şekilde baktı. Keşke biraz daha az dirençli olsaydım. Ama sonra ofisimin kapısı açıldı ve kayınvalidem içeri girdi.
Altın sarısı saçlarını bugün yüksek bir topuz yapmış, köprücük kemiğinin hemen üzerinde güzel bir ben bulunan beyaz boynunu ortaya çıkarmıştı. Kayınvalidem ofise şöyle bir göz gezdirdi, müşterimin üzerinde durdu ve genellikle sakin olan gözlerinde yırtıcı bir şey parladı. "Merhaba Marco," diyerek öne çıktı. Müşterinin yerdeki çantasını fark etmemiş gibi yaptı ve küçük çizmesiyle tekmeledi. "Özür dilerim, bilerek yapmadım," dedi. "Daha dikkatli olmalısın," diye yanıtladı planları açıkça bozulmuş olan baştan çıkarıcı kadın. Bana gelince, kayınvalidemin beni saldırgan bir kadınla daha fazla iletişim kurmaktan kurtarmak için gelmesine sevindim. Kayınvalidemin dikkatli bakışları altında leopar derili güzel giyindi ve ofisten ayrıldı. "Evi ondan sonra temizle," dedi kayınvalidem küçümseyerek. Gülümsedim ve kanepenin çarşaflarını değiştirdim. "Sırtındaki sorunun ne olduğunu söyle bana. Biliyorsun, sanki belinde ve şuranda kelepçeler var," dedi kayınvalidem, kürek kemiklerinin arasındaki bölgeyi işaret ederek. "Pekala, şimdi zımbaları çıkaracağız. Her şeyi çıkar ve kanepeye uzan," dedim. Yumuşak, rahatlatıcı bir müzik ve aroma lambasını açarak. Bu arada kayınvalidem angora kazağını çıkardı ve kırmızı dantel bluzuyla kaldı. Böyle bir şey giymesini beklemiyordum ama hoş bir sürpriz oldu. Kayınvalidem üstünü çıkarıp kanepenin yanındaki sandalyeye yerleştirdikten sonra karnının üzerine uzandı ve mutlulukla mırıldandı. Bütün gün ayakta durduktan sonra nihayet uzandığında sadece özel günlerde kullandığım en iyi kremimi çıkardım ve eşimin annesinin oturduğu kanepeye yaklaştım, ellerimi birbirine sürterek tenine dokundum ve şok olmuş gibi sarsıldı. "İyi misin?" diye sordum. "Evet, sadece birileri bana dokunmayalı uzun zaman oldu," dedi. Gülümsedim, ona göğüs masajı yapsalardı neler olacağını hayal ettim. Kocası 5 yıl önce kaybolmuştu. Bir gün işten eve gelmemişti. Tüm aile, polis ve gönüllülerle birlikte onu aradık ama sonuç alamadık. Kayınvalidem kocasının kendisinden kaçtığını ve doğru dürüst vedalaşmaya cesaret edemediğini düşünüyordu. Ondan sonra yalnız kaldı. Neden yaşından daha genç göründüğünü anlamıyordum. Güzel bir fiziği, ince bir beli, erkeklerin her zaman baktığı 4 numara göğüsleri ve sıkı, bakımlı bir vücudu vardı. Şimdi aynı figürle yatıyordu ve itiraf etmeliyim ki tüm zaman boyunca ona baktım. Cildi saten çarşaflar kadar yumuşaktı ve ona masaj yapmak iyi hissettirdi. Ona ilk kez dokunduktan 2 dakika sonra rahatladı.
Marco, altın ellerin var, dedi. Evet, benim de böyle bir ödülüm var. Bir mesleki beceri yarışmasında kazandım, diye cevap verdim, raftaki heykelciyi göstererek. Çok müşterin olmalı. Şikayet etmiyorum. Birbirlerine aktarıyorlar, bu yüzden işsiz değilim dedim. Karına masaj yapıyor musun? Uzun zaman önce bir kez yaptım. Artık yapmıyorum dedim. Peki neden? Reddediyor. Bu kadar rahat kızlardan sonra ona dokunmamam gerektiğini söylüyor dedim. Kayınvalidem güldü. Ama ne kaçırdığını bilmiyor. Ben bu seanslara bir kez değil, her gün giderdim. Burada sadece birkaç dakikalık masaj yeterli oluyor ve bütün gece uyumuş gibi rahatlıyorum. Bugünlük seans bu kadar, dedim. Kayınvalidem bana dönmeden koltuktan kalktı ama yukarı doğru sallandığını görecek kadar zamanım oldu. Sakin bir şekilde giyinmişti, sanki ofisimden ayrılmak istemiyormuş gibi. Daha sonra onu eve bırakırken bana doğrudan bir mesajla anlattı. Evinizde olmak çok güzel, çok rahatlatıcı. Yarın aynı saatte tekrar gelin. Claudia evde beni bekliyordu. Bugün her zamankinden daha sakindi. Seans nasıl geçti? Annenizin birkaç sorunlu noktası var, hepsini çözmeye çalışacağız dedim. Sen benim altınımsın, dedi eşim ve beklenmedik bir şekilde beni yanağımdan öptü. Ertesi akşam kayınvalidemi bekliyordum. Nedense bugünkü seans iyi geçmişti ve çok hoşuna gitmişti. Onunla birlikte olmak çok hoştu, ondan hafif bir aura yayılıyordu. Karşımda yine baştan çıkarıcı bir kadındı. Bugün muhtemelen kendimi tutmayacağımı umarak iç kalçalarıma masaj yapmak istedi. Gergin olduğumu itiraf etmeliyim. Müşteri ofisten çıkarken birinin onunla konuştuğunu duydum. Kapıya yaklaştım ve kayınvalidemin sesini tanıdım. Bir daha buraya gelme yoksa saçını başını yolarım dedi. Bu ne cüret? Bu ne cüret? Kapı aralıktı ve kayınvalidemin baştan çıkarıcı kadının saçlarına yapıştığını gördüm. Çığlık attı ve karşı koymaya çalıştı ama başaramadı. Müşteri kaçtı ve ben onu bir daha asla göremeyeceğimi düşündüm. Kayınvalidem biraz sıkıntılı ve kızarmış bir halde ofise girdi, beni selamladı ve bakışlarımdan koridorda olanları görüp görmediğimi anlamaya çalıştı. Ona tamamen umursamaz bir bakış attım ve o da rahat bir nefes aldı. En son ne zaman bir kadının benim için kavga ettiğini hatırlamaya çalıştım ama hatırlayamadım. Muhtemelen hayatımda böyle bir olayla ilk kez karşılaşıyordum. Kayınvalidem limon rengi bluzunu çıkarıp sandalyenin üzerine katladı ve beni siyah ipek iç çamaşırlarımla bıraktı.
"Dün yaptığın gibi müziği açar mısın?" diye sordu. Bir CD açtım ve biraz tütsü yaktım. Kayınvalidem beklentiyle kanepeye uzandı. Kremi ellerime sürdüm, vücuduna uyguladım ve ona dokundum. Tepkisinden bunu istediğini anlayabiliyordum. İnce, narin boynuna, zarif omuzlarına dokunmak, parmak uçlarımı kürek kemikleri boyunca gezdirmek, kalçalarına talepkar bir şekilde bastırmak ve masaj yapmak iyi hissettirdi. Masaj en şehvetli kısımdır ve bugün hem kayınvalidem hem de ben birbirimizle uyum içindeydik. Birden kayınvalidem zar zor duyulabilen uzun bir iç çekti. "Hasta mısın?" diye sordum heyecanla. "İyiyim," dedi kayınvalidem Silvia ve kanepeye yuvarlandı. Üstüne baktım ve o da gülümsedi. "Masajın benim için işkence. Çünkü sen yumuşak ve güçlü ellere sahip, yakışıklı ve erkeksi bir adamsın," dedi. Kendimi daha fazla tutamadım ve dudaklarımı boynundaki benine gömdüm. O andan itibaren karımın her gün benden şüphelendiği şey kanepede birkaç kez gerçekleşti. Bugün de suçlamaları boş kalmayacaktı. Silvia ve ben bu seanstan olabildiğince çok zevk aldık. Tüm bunlardan sonra onu evine götürdüm ve ertesi akşam saat 18 için randevu verdim. Beni bir müşteriden mahrum bırakmıştı ve bunu telafi etmek zorundaydı. Akşam yatarken Claudia bana annesinin seanstan çok memnun kaldığını söyledi ve sonra birdenbire utangaç bir şekilde benden kendisine masaj yapmamı istedi. Günün yorgunluğuna ve eşimle aramızdaki ilişkinin ısınmaya başlamasına rağmen reddetmedim. Bundan sonra ne olacağını bilmiyordum ama olanlara kayıtsız kalmayı bıraktım ve hayatım yeniden renklenmeye başladı. Silvia ile ilişkim heyecan verici birkaç hafta daha devam etti. Gizli buluşmalarımız tutkulu ve yoğundu. Varlığından bile haberdar olmadığım bir yanımı ortaya çıkardı. Maceracı, sınır tanımayan, doyumsuz. Bir sonraki seansa kadar dakikaları sayıyordum. Claudia ve ben, duygusal ve fiziksel bağımızı yeniden canlandırdığımızda evde de işler daha iyi hale geldi. Evliliğimizin en iyi sohbetlerinden bazılarını yaptık. Sonsuza dek kaybolduğunu sandığım bir şefkatle seviştik. Bir şeylerin yanlış gittiğini unuttuğum zamanlar oldu. Her şeyi dışarıda bırakmak, her ilişkide tamamen var olmak için elimden geleni yaptım. Ama gece geç saatlerde, uyanıkken, endorfinle doluyken ve Silvia ile randevularımızın coşkusuyla şüpheler içeri girdi.
Benim için çok değerli olan iki kadına daha fazla ihanet edemeyeceğimi fark ettim. Böylece serin bir sonbahar akşamı Silvia ofisimden kızarmış ve ışıl ışıl çıktıktan sonra Claudia'dan benimle caddenin karşısındaki parkta yürüyüşe çıkmasını istedim. Güneş batıyor, her şeyi altın kırmızısı bir ışığa boğuyordu. Göletin kenarındaki bir banka oturduk, yapraklar etrafımızda hışırdıyordu. Derin bir nefes aldım ve Claudia'ya Silvia ve benimle ilgili tüm gerçeği, aşk ilişkimizin nasıl fiziksel bir ilişkiye dönüştüğünü, onunla birlikte olmanın içimde kaybolduğundan korktuğum bir canlılığı ve tutkuyu nasıl yeniden uyandırdığını ama bazen beni ayakta tutan tek şeyin Silvia ve masaj olduğunu hissettiğimi anlattım. Doğal olarak Claudia patladı. Yüzü öfke, ihanet ve yıkımdan oluşan bir kaleidoskop gibiydi. Kendimi onun kalkıp gitmesini, beni evden kovmasını beklemeye hazırlamıştım. Ama ilk patlamadan sonra oturup kararan suya bakmaya devam etti. Claudia nihayet tekrar konuştuğunda sesi sakin ve kararlıydı. Evliliğimizin samimiyetinin ve neşesinin kaybolmasının benim suçum olmadığını söyledi. Benim ihanetim ne kadar acı verici olsa da bize ilişkimizi onarma ya da sonsuza dek bitirme fırsatı vermişti. Yoğunlaşan alacakaranlıkta saatlerce konuştuk. Claudia bana Silvia ile olan ilişkim hakkında düşünceli sorular sordu. Saldırmadan ya da savunmadan ama anlamaya çalışarak. Açık ve dürüst bir şekilde cevap verdim. Onun durumu yargılamaktan ziyade sempatisini hissettim. Ayrılmak için kalktığımızda serin gece havasında yıkanırken garip bir şekilde umutlu hissediyordum. Claudia elimi tuttu, parmaklarını benimkilerle birleştirdi ve yavaşça eve doğru yürüdük. Nihai kararlar henüz alınmamıştı ama aramızdaki kırılgan güven yeniden canlanıyordu. Sonraki birkaç gün boyunca Claudia ilişkimizin geçmişi, ortak ve ayrı hayallerimiz ve cinsel ihtiyaçlarımız hakkında uzun ve samimi konuşmalar yapmaya başladı. Bazen güldük, bazen ağladık, bazen de seviştik. Her şeye yeniden aşık olmak gibiydi. Silvia ile ilişkimi olabildiğince nazik bir şekilde bitirdim. Yıkılmıştı ve ilk birkaç hafta telefonlarıma cevap vermeyi ya da beni görmeyi reddetti. Ama sonunda ofise geldi ve özel olarak konuşmayı başardık. Onu kandırdığım ve incittiğim için özür diledim. O da kızının kocasıyla bilerek bir ilişkiye girdiği için özür diledi. Yol her zaman pürüzsüz olmadı ama Claudia ve ben yeni keşfettiğimiz yakınlığımızı geliştirmeye devam ediyoruz.
Her hafta dışarı çıkmak için zaman yaratıyoruz ve fırsat buldukça kısa hafta sonları için uzaklaşıyoruz, işi ve teknolojiyi geride bırakıyoruz. Önümüzdeki ay flörtümüzün 15. yıl dönümü vesilesiyle sadakatsizliğimi itiraf ettiğim aynı parkta gün batımında küçük bir törenle yeminlerimizi yenileyeceğiz. Claudia ile yeniden bir araya gelen Silvia da kutlamaya katılacak. Hepimiz birlikte olmayı ve geçmişin sorunlarını sonsuza dek unutmayı dört gözle bekliyoruz. Gözle bekliyoruz. Gözle bekliyoruz.